Doğduğunda babası ikinci. Kılıç Arslan ona mücevher anlamında değerli olan Gevher ismini, asil yaratılışlı anlamında da Nesibe ismini vermişti. Babaları ikinci. Kılıç Arslan'ın ölümüyle birinci. Gıyaseddin Keyhüsrev, kardeşi Gevher Sultan'a olan bağı daha da çok artmıştı. Gevher Nesibe Sultan, herkesin derdine koşan, yardımsever bir insandı. O dönemlerde Anadolu Selçuklu Devleti askeri ve siyasi çalkantılar yaşıyordu. Bir yanda Haçlı seferleri, bir yanda kardeş kavgaları, herkes gibi Gevher Sultan'ı da derinden etkiliyordu. Gevher Nesibe Sultan'a bunca meşakkat içinde evlilik uzak görünse de, rivayetlere göre Gevher Sultan orduda baş sipahiye gönlünü kaptırmıştı. Bunu duyan abisi kardeşinin bir askerle evlenmesini istemediği için baş sipahiyi savaşa göndermişti. Savaşta şehit düşen baş sipahinin haberi Gevher Nesibe Sultan'ı perişan eder ve Gevher Sultan yataklara düşer. Hekimler Gevher Sultan'ın vereme yakalandığını söylüyordu. Abisi Gıyaseddin kardeşinin hastalığına üzülse de artık bir çaresi yoktu. Sultan birinci. Gıyaseddin Keyhüsrev, kardeşini bir nebze olsun mutlu etmek için bir isteğinin olup olmadığını sormuştu. Kardeşi Gevher Sultan ise şöyle cevap vermişti. Abi, ben devasız bir derde düştüm. Kurtulmama imkan yok. Benim adıma bir şifahane yaptır da benim gibi hasta olanlar derman bulsun. Bu şifahane hekim ve cerrah yetiştirsin. Kimseden bir kuruş para alınmasın.
Kayseri'de Gevher Nesibe adına yapılan şifahane bin iki yüz altıda tamamlandı ve bin sekiz yüz doksanlara kadar asırlarca hizmet vermeye devam etti. Gevher Nesibe Şifahanesi o dönemde dünyanın ilk ve en modern tedavi merkeziydi. Bu yapı sadece bir şifahane değil, aynı zamanda hekimler yetiştiren bir tıp fakültesiydi. Şifahanede göz hastalıklarından tutun da akıl hastalıklarına kadar çok kapsamlı tedaviler yapılıyordu. Orta Çağ Avrupa'sında akıl hastalarının içine şeytan girdi inancıyla hastalar diri diri yakılırken, aynı dönemde Anadolu Selçuklu topraklarında akıl hastaları su sesi ve müzik gibi yöntemlerle tedavi ediliyordu.